Herkese merhabalar. Bugün on üç Mayıs Perşembe günü AMarkets günlük izleme listemize tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda ons altın, dax ve Bitcoin grafiklerine bakacağız. Öncelikle haberlerimizden başlayalım. Geçtiğimiz işlem seansında beklentilerin üstünde açıklanan Nisan ayı enflasyon verisi üzerine A B D doları çoğu majöre karşı değer kazandı. A B D hazine tahvili getirileri de dolar ile birlikte yükselişe geçerken hisse piyasasında güçlü düşüşler kaydedildi. Euro dolar açıklanan veriler üzerine bir yirmi altmış beşe kadar geriledi. Sterlin dolar tarafında İngiltere'den açıklanan ekonomik veriler beklentilerin üstünde olsa bile dolar karşısındaki değer kaybını durduramadı. Fiyat gün içinde bir kırk bir kırk bölgesinden bir kırk kırk desteğine kadar çekildi. Emtia destekli paritelerde ise A U D U S D ve N Z D U S D güçlü düşüşler kaydederken Kanada doları yükselen petrol fiyatlarından destek alarak dolar karşısında güçlü bir performans sergiledi. Dolar Japon yeni tarafında ise fiyat Mayıs ayı zirvesini tazeleyerek yüz dokuz yedi yüz yetmiş bölgesine kadar yükseldi. Ons altın tarafında gün boyu volatil bir testere piyasa kaydedildikten sonra kapanışa doğru satıcılar baskınlaşarak fiyatı bin sekiz yüz on beşe kadar çekti. Birazdan bakacağız zaten grafiklere. W T I ham petrol tarafında fiyat gün içinde yükseliş kaydetse de gün sonunda kar alımları ile birlikte altmış beş seksen bölgesinde kapattık. Kripto tarafında Bitcoin günün erken saatlerinde kırk beş bin yedi yüz seviyesine kadar geriledikten sonra elli bir bin bölgesine kadar yükseldi. Yine de satış baskısı hala devam ediyor. Ethereum ve diğer altcoin'lerde de Bitcoin ile pozitif korelasyon görülüyor. Birazdan zaten Bitcoin grafiklerine de bakacağız. Bugün gözler saat on beş otuzda açıklanacak A B D işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve üretici fiyat endeksi verisinde. Ekonomik takvim tarafında zaten az önce bahsettiğimiz iki aktivitenin dışında akşam saat yedide İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey'nin konuşması var. Kısa vadeli para politikalarına yönelik bir sinyal bekleniyor. Bakalım teknik tarafa geçtiğimizde öncelikle bir ons altının haftalık grafiklerinden değerlendirelim. Öncelikle grafiğimize baktığımızda zaten bir süredir takip ettiğimiz bayrak formasyonumuzu görüyoruz. Geçtiğimiz hafta içerisinde bayrak formasyonunun üst direnç bölgesine yaklaştığımızı belirtmiştik. Hatırlarsak birkaç ay öncesinde Şubat ve Nisan ayı arasında kaydedilen ikili dip formasyonunun hedefi bin sekiz yüz otuz sekiz dolardı ve bu bölgeden kar realizasyonu olabilir demiştik hafta başındaki analizlerimizde. Günlük grafiklerimize baktığımızda zaten, e, hedef bölgesine ulaştığımızdan dolayı buradaki kar realizasyonu son üç günlük muma baktığımızda fazlasıyla güçlü olduğu net bir şekilde görülüyor. E, öncelikle bir kayan yıldız mumuyla satış baskısını gördük. Sonrasında geçtiğimiz gün zaten dolar endeksinin de yükselişiyle birlikte fiyat kısa vadeli bir, e, geri çekilmeye geçti ve bin sekiz yüz on beş dolara kadar düştük. dört saatlik grafiklere baktığımızda şimdi iki tane kritik seviye var benim, e, takip ettiğim bu noktada.
Öncelikle yukarıda bin sekiz yüz yirmi altı dolar direnci ve aşağı tarafta bin sekiz yüz on beş dolar desteğimiz var. Fiyatın kısa vadeli fiyat hareketini bu iki seviye belirleyecek diye düşünüyorum. Şu ana kadar kaydedilen geri çekilme fiyatın yüzde otuz sekiz nokta ikilik Fibonacci seviyesinin olduğu bölgeye kadar geldi. Yani bin sekiz yüz on üç dolar seviyesine kadar geriledi. Aşağı yönlü ivme tekrardan bin sekiz yüz bir bölgesine kadar devam edebilir. Kritik majör desteğimiz bin sekiz yüz bir dolar seviyesinde. Bu seviyenin altında bin yedi yüz doksan seviyesine kadar tekrardan bir destek bölgemiz bulunmakta. Yukarı tarafta e, önceki yükseliş ivmesinin geri kazanılması için öncelikle bin sekiz yüz yirmi altı seviyesinin kırılması gerekiyor. Burası bizi tekrardan önceki konsolidasyon periyoduna geçirecek. En sonki dağılım bölgemiz buradaydı. Sonrasında kritik direnç bölgemiz formasyon hedefimiz olan az önce bahsettiğimiz bin sekiz yüz otuz sekiz dolar seviyesinde. bin sekiz yüz otuz sekiz üzerinde güçlü bir dört saatlik mum kapatmadığımız sürece açıkçası ben yükseliş ivmesinin kademeli olarak azalacağını düşünmekteyim. Çünkü dediğim gibi formasyonun kar realizasyonu bölgesine geldik. Sadece o ivmenin tekrardan kazanılması için bin sekiz yüz otuz sekizin kırılması gerekiyor. Bireysel yatırımcıların dikkatini bin sekiz yüz otuz sekizin kırılması çekebilir teknik açıdan. Bu seviye üzerinde bin sekiz yüz elli beş dolarda majör formasyon direncimiz var. O haftalık grafikteki bayrak formasyonumuz var ki bu formasyonda zaten takipçilerimiz bilir. Yaklaşık iki bin yirminin sekizinci ayından beri takip etmekteyiz. Dolayısıyla fiyatın bu bölgeyi tekrardan test etmesi bekleniyor. Ancak kısa vadeli yükseliş ivmesi daha toparlanabilmiş değil. Öncelikle az önce bahsettiğim gibi bin sekiz yüz yirmi altı sonrasında bin sekiz yüz otuz sekiz dirençleri kırılmadığı sürece bu bölgeye herhangi bir yükseliş ivmesi olacağını düşünmemekteyim. Aynı zamanda dolar endeksine de şöyle kısaca bir göz atmamız gerekirse altın yönünü iyice belirlemek için. Geçtiğimiz gün yukarı yönlü bir geri çekilme kaydedildi. Yaklaşık altın oran bölgesi olan doksan sekiz yüz bölgesine kadar bir yükseliş kaydedildi. Şu anda tekrardan günün erken saatlerinde bir çekilme söz konusu. Dolar endeksine takip edilmesi gereken seviye doksan dört yüz otuz ve doksan üç yüz yirmi bölgesi şurada taralı alan olarak görünmekte. Fiyatın doksan dört yüz otuz altında tekrardan dört saatlik mum kapatması yine şu günlük grafiklerdeki trend desteğimizin altında kaldığımız anlamına geliyor. Bu da düşüş trendimizin devam edeceği anlamına geliyor. Kritik bir bölgedeyiz dolar endeksi tarafında. Fiyatın bu noktada dönüş yapma ihtimali en yüksek bölge olarak görülüyor. Dolayısıyla bu bölgenin kırılması çok ciddi bir satış baskısını getirebilir beraberinde. Yakından takip edelim gün içerisinde dolar endeksi tarafında. Hatta ben olsam birazcık beklerdim. Fiyat tam olarak yönünü gösterdikten sonra ons altın ve dolar tarafında, dolar çiftleri tarafında işleme girerdim. O noktaya kadar birazcık uzak durmakta fayda var diye düşünmekteyim. Çünkü şu anda piyasa tepkisi biraz farklı. Geçtiğimiz gün açıklanan A B D Nisan ayı enflasyon rakamları beklentilerin üstündeydi. Ancak şu ana kadar gördüğümüz fiyat hareketi sanki Merkez Bankası buna bir tepki vermiş ve bir parasal daralma yolunda ilerliyormuş gibi bir fiyatlanma söz konusuydu. Piyasadaki bu ani değişim gerek ons altın gerek dolar endeksi tarafındaki Ani fiyat değişiminin sebebi spekülatörlerin, bireysel yatırımcıların Merkez Bankası'nın bir tepki vermemesine rağmen önceden beklentileri fiyatlamış olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla piyasada şu anda volatilite birazcık yüksek, biraz sabırlı olmakta fayda var diye düşünüyorum. Ons altın ve dolar endeks tarafında az önce bahsettiğimiz seviyeleri yakından takip ederek hareket edilmesi gerekiyor bence. Dolar endeksi dediğim gibi doksan dört yüz otuz seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yükseliş ivmesi yavaş yavaş kademeli olarak toparlanabilir. Ancak buradaki trend desteğimizin, yani doksan dört yüz otuzun altında kaldığımızda kademeli olarak satış baskısının artması bekleniyor. Bir anda panik satışı da söz konusu olabilir. Bu seviyenin altında kaldığımız sürece diyeyim. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz dolar endeksini ve ons altın tarafını. Ons altın tarafında şu anda elimde bir pozisyon tutmuyorum ben. bin sekiz yüz otuz sekiz bölgesinde kar realizasyonu yaptım. Şu noktada bekleme sürecindeyim. Güncel konsolidasyon periyodunun tamamlanmasını bekliyorum. Bu tamamlanmada benim beklentim bin sekiz yüz bir dolara kadar geri çekilebilir. Bu yüzden biraz dediğim gibi sabırlı olmakta fayda var. Tekrardan yukarı yönlü ivmenin kazanılması için de bin sekiz yüz otuz sekiz bekliyorum diyebiliriz. Bu şekilde ons altın değerlendirmiş olalım. dax'a atlayalım. dax tarafında öncelikle haftalık grafiklerden değerlendirdiğimizde önceki hafta kısa vadeli bir yükseliş ivmesi kaydetsek de bu hafta kritik bir direnç bölgesinden reddedildik. Özellikle pazartesi ilk seanstan beri. Günlük grafiklere indiğimizde pazartesi gününden beri on beş bin dört yüz elli direncinden güçlü bir satış baskısı kaydedildiğini görüyoruz. Aşağı tarafta fiyatın on dört bin yedi yüz doksan seviyesine kadar oyun alanı bulunmakta. Şu anda oluşturulan formasyon Broadening Wedge olarak biliniyor. İngilizce'de Türkçe'ye megafon formasyonu olarak geçmiş durumda ancak farklı versiyonları bulunmakta. E, açıkçası Türkçe kaynaklarda bunun tam çevirisini bulamadım ancak e, Broadening Wedge formasyonunun e, standart davranış paterni genellikle beş farklı dalgadan oluşur. beşinci dalga tamamlandıktan sonra aksi yönde bir e, yükseliş kaydedilir. Yani bir geri çekilme formasyonudur. bir, iki, üç, dört ve beş olmak üzere beşinci dalga tamamlandıktan sonra ya beşinci dalganın kritik bir şekilde ivmelenmesiyle yükseliş kaydedilebilir. Yani bir geri çekilme formasyonu olarak görev yapabilir veya bazı durumlarda daha az bir ihtimal olsa da altıncı dalgaya giderek tekrardan konsolidasyon periyodunu uzatır. Bu şekilde bir davranış paterni söz konusudur Broadening Wedge formasyonunda. Dolayısıyla kısa vadede ben eğer ki bu formasyonu takip ediyorsak aşağı yönde on dört bin yedi yüz doksan ve on dört bin altı yüz altmış bölgesine kadar şöyle taralayayım. Taralı alana kadar bir geri çekilme beklemekteyim. Sonra, daha sonrasında tekrardan yeni dalganın yönünü göreceğiz. Ancak konsolidasyonun bir süre devam etmesi beklenmekte. Şu şekilde Kırmızı ile çizili direncimiz veya desteğimiz kırılana kadar formasyon seviyelerimiz. Bunun arasında biraz daha genişleyen bir yatay trend seyredeceğini düşünmekteyim ben. Kısa vadede satıcılar şu anda baskın görünmekte diyeyim dax tarafında. Alış yönlü işlemler için aşağı tarafta dediğim gibi on dört yedi yüz doksan ve on dört altı yüz altmış bölgelerindeki destek testini beklemek risk kazanç oranı açısından daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Açığa satış için bence trend tersi işlem olacağından dolayı şu anda bir sinyal görünmemekte, bence gerek yok. Destek testini bekleyerek alış yönlü işlemler dediğim gibi daha mantıklı olabilir. Halihazırda elinizde bir alış işlemi varsa ve yukarıdaysa stop etmekte fayda var diye düşünüyorum ben, en azından öyle yapardım. dax tarafında değerlendirdiğimizde ve Bitcoin tarafında. Bitcoin'de haftalık grafiklerden değerlendirdiğimizde geçtiğimiz hafta tekrardan elli sekiz bin sekiz yüz otuz seviyesine yükselmiştik. Sonrasında bu hafta başından beri güçlü bir satış baskısı söz konusu. Bugünün erken saatlerinde fiyat kırk beş bin yedi yüz seviyesine kadar çekildi. Ve satış baskısı tahmin edeceğiniz üzere bütün piyasada artmış durumda. Bütün piyasa güne kırmızı başladı bugün. dört saatlik grafiklere indiğimizde fiyatın bu bölgedeki likidite havuzuna dokunduğunu ve e, yüksek ihtimalle bir stop avıyla karşı karşıya olduğumuzu düşünmekteyim ben. E, şu ana kadar e, yukarı yönlü e, kaydettiğimiz fiyat hareketi e, sadece e, bir dead cat bounce, yani kısa vadeli bir e, toparlanma olarak görülmekte bence. E, şöyle Fibonacci seviyelerimize baktığımızda şu ana kadarki geri çekilme yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesine kadar olmuş durumda. E, kısa vadede en fazla yukarıda kritik direnç bölgesi olan elli iki bin sekiz yüz otuz seviyesi şu bölge e, bulunmakta. Birinci e, direnç bu seviyede, sonrasında altın oran seviyesi formasyon direnci olan elli dört bin üç yüz seviyesine kadar e, yükselmekte. Dolayısıyla bu bölgeye kadar tekrardan bir geri çekilme beklenebilir. Bu bölgeye kadar bir dead cat bounce fiyat hareketi beklenebilir. Ee, ancak benim beklentim hala sabit durumda. Hafta başında paylaştığım analizlerde buradaki olası obo formasyonunun çalışabileceğini düşünmekteyim. Hala aktive olmadı. Sarı ile çizili e, boyun kırılım noktası e, sonrasında mum kapattığımızda, yani şu bölgenin altında kırk dört binin altında mum kapattığımızda artık e, aktive olacak bu. E, ve hedef olarak tekrardan otuz sekiz bin ve otuz iki bin bölgesini e, beklemekteyim ben. Aynı formasyon benim için dediğim gibi devam etmekte. Şu anda bu formasyon için işleme girmiyorum açıkçası, daha çok erken çünkü desteğimiz kırılmadı. Kısa vadeli fiyat hareketi dediğim gibi yukarı yönde devam edebilir. Buradaki topladığımız stop emirleriyle birlikte yukarı yönlü bir ivme gün içerisinde oluşabilir. Ancak orta vadeli trendin ben yavaş yavaş güç kaybettiğini düşünmekteyim Bitcoin tarafında. Öte yandan Bitcoin baskınlığı, Bitcoin dominance yüzde kırk beş seviyesine kadar çekildi. Dolayısıyla sermayenin altcoin'lere, özellikle DeFi, Decentralized Finance projelerine gittiğini söyleyebiliriz. Dün akşamki araştırmalarımda kripto para tarafında böyle küçük bir yenilenmeyle karşılaştım. Onu da önceden size haber vereyim. Eğer ki ilgilenenler varsa kripto tarafında değer yatırmayı, onlar da bakabilir diyeyim.
DeFi'dan sonra e, Hi-Fi, e, Hybrid Finance diye bir e, akım yavaş yavaş gelmekte. E, gerçek varlıklarla Decentralized Finance'i birleştirmeye çalışıyorlar. E, önümüzdeki hafta e, C F G Centrifuge Token projesinin mesela satışı başlayacak. Önceden yatırım yapmak isteyenler e, CoinList web sitesinde bunlara katılabilirler. E, yavaş yavaş güzel projeler ortaya çıkıyor. DeFi'dan sonraki trendin Hi-Fi olması muhtemel. E, gerçek varlıklarla, örneğin evlerinizi, arabalarınıza, yani taşınabilir ve taşınmaz mallarla bu merkeziyetsiz finans sistemini birleştirmeye yönelik projeler ortaya çıkıyor ve bunlara ilginç bir talep olabilir e, ve e, uzun vadede ve orta vadede kar fırsatları ortaya çıkabilir diyeyim. Onun da küçük bir e, ek not olarak eklemiş olayım. Haberiniz olsun diyelim. E, bu şekilde bugünkü yayınımızın sonuna gelelim. Herkese kazançlı bir gün diliyorum. Yarın sabahki videomuzda görüşmek üzere.